IDC bu işi çok güzel beceriyor. Çok insanı bir araya getiriyor.
Her sene merakla dört gözle beklediğimiz bir event aslında IDC'nin güvenlik eventleri.
Bizler için en değerli şey buradaki kontaklarımızla buluşabilmek, doğru platformlarda doğru mesajlarımızı verebilmek. IDC de bunu gerçekten çok güzel yapıyor.
Bütün sektörün duayenlerin, güvenliğe yön veren insanların bir araya geldiği çok büyük yine güzel bir etkinlik IDC tarafından organize edilmiş.
Sektörün önemli paydaşları bir araya geliyor ve o paydaşlar fikir alışverişinde bulunabiliyorlar. Burada da bulunmaktan o yüzden bu sene yine çok mutluyuz.
IDC etkinliği gerçekten çok keyifli.
Üreticiler ve partnerlarla buluştuğumuz, birbirimizle görüş alışverişleri yapabildiğimiz, alanımızla farklı sektörleri kıyaslayabildiğimiz verimli bir etkinlik oldu. Bu açıdan IDC'ye teşekkür ederim.
IDC ile beraber bütün ekosistemin bir yandan üreticiler, bir yandan partnerler, bir yandan karar vericiler, müşteriler bir arada olması çok değerli.
Bu gibi etkinliklerle aslında sektördeki tanışlarımızla buluşma, konuşma ve iş geliştirme imkanı buluyoruz. Bu çok kıymetli bence.
I think it brings together both an international arena, but also a local here in Turkey and Istanbul. So it's a fantastic opportunity for us as a vendor to meet with new potential clients.
Etkinlik çok güzeldi. Gerçekten her zamanki gibi beklentilerimin çok üzerinde.
Güvenliği birçok boyutuyla değerlendirebilecek her seviyede arkadaşın katıldığı ülkemizdeki nadir etkinliklerden bir tanesi.
Burada beraber paylaşımlarda bulunmak ve görüşmek gerçekten çok keyifli ve zevkli, çok yararlı bilgiler edindiğimiz sunumlar oldu. Genel anlamda çok başarılı bir gün için emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.